Merhaba arkadaşlar, Icrypex borsasının yeni etkinliği ile kayıt olarak yatırımsız kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu etkinlik on Mart'ta başladı, on Nisan'a kadar devam edecek. Icrypex borsasına üye olduğunuzda bir adet altın sandığı kazanıyorsunuz. K C bir doğrulamasını tamamladığınızda tekrar bir adet altın sandığı kazanıyorsunuz. Bu sandıktan on beş T L ile yirmi beş bin T L arasında bir ödül çıkıyor. Yani minimum on beş T L kazanabiliyorsunuz bu sandıklardan. Yeni üye oluyorsanız iki sandık kazanıyorsunuz. Yani minimum otuz T L'lik bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Eğer eski üyeyseniz K C bir doğrulamanızı tamamlamadıysanız bunu tamamlayarak bir adet sandık kazanabilirsiniz. Eski üyeyseniz ve K C bir doğrulamanızı tamamladıysanız sandık kazanmanız için bir yol var, o da başkalarını davet etmek. Her yeni üye arkadaşınız için bir adet sandık kazanabiliyorsunuz. Tabii yeni gelen üyeler de arkadaşlarını davet ederek bu altın sandıktan daha fazla kazanabilir. Her bir üye için bir adet sandık kazanabilir. Bu sayede buradan kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yeni üyelik açıyorsanız size üyelik için verilen bakiye on beş gün sonra çekilebiliyor. İlk üyelik dışında kazandığınız tüm parayı hemen çekebiliyorsunuz. Minimum çekim tutarı on T L. Yani minimum çekim tutarı oldukça küçük. Benim burada bir üyeliğim vardı. Daha önce para çekimi yaptım. Ödemeyi hemen yapıyorlar arkadaşlar. Ödeme konusunda bir sıkıntı yok. Aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Buradan adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi, telefon numaranızı yazarak devam butonuna basıyorsunuz. İkinci adımda kişisel bilgiler istiyor sizden. Bunları dolduruyorsunuz ve doğrulama yapıyorsunuz. Daha sonra üyeliğinizi açıyorsunuz. Üyeliğinizi açtıktan sonra profilinize gidiyorsunuz. Profilinize gittikten sonra hesap onayı ve limit bölümüne geçiyorsunuz. Zaten kayıt olduğunuzda bir tane sandık kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi ikinci sandığımızı alıyoruz. E-posta adresimizi zaten girmiştik. Buradan aktivasyon kodu gönderiyoruz. Ben daha önce K Y C doğrulaması tamamlamamıştım. E-mail adresime gelen kodu girdim ve doğrulamayı tamamladım. Birinci seviye doğrulamayı yapacağım. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Kimlik ön yüzü, kimlik arka yüzünü yüklüyorsunuz. Dilekçeli fotoğraf nasıl diye soruyorsanız bakın burada bir soru işareti var. Burada nasıl olduğunu görüyorsunuz. Elinizde kimliğiniz olacak ve boş bir kağıda Icrypex yazacaksınız ve o günün tarihini yazacaksınız. Daha sonra selfie çekeceksiniz ve buraya atacaksınız. Daha sonra kaydet butonuna basacaksınız. Ben şu an tamamlıyorum bunu. Gerekli belgeleri yükledim. Gördüğünüz gibi şu an başvurunuz alındı, onay bekleniyor yazıyor. Şu an durum beklemede. Sayfayı yeniliyorum.
Gördüğünüz gibi birinci seviye onaylanmış. Şu an onaylandı yazıyor. Bir dakika bile sürmedi arkadaşlar. Doğrulama işlemi hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Sandık yazıyor fakat açma işlemi yapılmıyor. Kazandığınız bakiye otomatik olarak varlıklar bölümüne geçiyor. Şu an varlıklar bölümüne geçiyorum. Benim hesabımda elli T L olmuş. Önceden hesabımda iki buçuk üç T L civarı bir para kalmıştı. Yani bana kırk yedi T L'lik bir para çıktı. Bu sandıktan Tether Gold olarak kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bu biraz şansa kalmış. Buradan daha düşük bir ödül de çıkabilir, daha yüksek bir ödül de çıkabilir. Eğer yeni bir üyelik açıyorsanız siz bu sandıklardan iki tane kazanacaksınız. Ben bir tanesinden bu kadar aldım. Eğer kazancınızı arttırmak istiyorsanız bakın burada referansların bölümü bulunuyor. Buradan referans linkinizi alabilirsiniz. Referans kodunuz da burada bulunuyor. Bununla arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Her gelen arkadaşınız için bir adet sandık kazanacaksınız. Yani minimum on beş T L kazanabiliyorsunuz. Yapmanız gereken bu kadar. Herkese bol kazançlar.